Bir iki dakika nasıl yani?
Merhaba. Herkese iyi akşamlar diyerek yayınıma başlıyorum arkadaşlar ama yayında bir iki kişi ne konuştuysanız arkadaşlar şimdi bağlandınız mı söyleyeceğim. 3000'lik 4 saatlik videom 3000 izlendi ve şeye kapatıldı. Videoyu kaldırmak zorunda kaldım. Yayınıma gelenin lütfen küfürlü konuşmasın. Canlı yayında herkes güzelce canlı yayınıma katılmak istiyorsa güzel güzel yazılsın ve rencide edecek kelimeler yazmasın arkadaşlar. Yusuf YouTube alo demiş, alo. Onlar gelirse şimdi ben onları çıkaracağım arkadaşlar. Çok açmayacağım bir daha. Kapatayım Çınar, onlar gelmez buraya şimdi.
Ya kapa bence.
Yarın yaparsın o işi. Yarın sabah açarız. 7 kişi oldu. İşte giriyorlar oraya, küfür edici şeyler yazıyorlar. Yazmamaları lazım.
Ya bana da yazıyorlar.
Uyarıyorum onları. Ne oluyor? Bu sefer benim canlı yayınım oluyor. On kere söylüyorum onu, dikkat edin.
Kapattın mı?
Hayır.
Arka sokaklar hangi kanalda çıkardı?
Kanal D. Ama ATV'de şey var.
Allah Berat Neores selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam. Nerede çıkardı?
Aa, Kanal D'de tamam. Aa, bekle sevgilim. Nasıl bugün cuma ya? Neyse ATV'de yazsın.
Bayramdan dolayı yok. Karadenizli misin abla? Evet. Karadenizliyim ama 4 saatten beri yayın sürdü arkadaşlar. Yayının içerisinde ne konuştular bilmiyorum. Ben işlerimi yapıyordum. Ve videom şey aldı. Silmek zorunda kaldım videoyu.
Dur bakayım yeni bir video hazırladım.
Nurse sel Maleyküm. Karadenizli misin abla? Evet.
Geldi mi hiç bana?
Bence açoru becor demiş. Tamam bu kamburkat işte geldi Çınar, gel çıkar bunu buradan. Tek tek çıkar gelenleri.
Tamam çıktı.
Çıkmadı.
Çıktı. Bir daha yazacak ya görürsün. Bak değil. Çıktı.
Bu be Bozdemir abi halı yakıyor. Muhammed Samadin selam demiş. Bangladeşli abla sabitler misin? Sabitleyeceğim ama şeyden çıkaracağız herkesi. Ceza aldı az önceki yayınım arkadaşlar. Bir daha yapmayacağım kimseyi monitör. Orada ne konuştular, ne gittiniz arkadaşlar, her zaman uyarıyorum. Selam nokta bacı demiş. Aleyküm selam. Videoyu kaldırmak zorunda kaldım.
Acı.
Videom ceza aldı daha doğrusu. Kimseyi monitör yapmayacağım arkadaşlar. Arada ne konuştular bilmiyorum ama. Aynı devam ediyor ya gene. Çınar.
Ha.
Devam ediyor, sil.
Nasıl?
De bu yazı devam ediyor bak.
Üstüne tıkladım. Şey yazıyor.
Ya abla ama ben modtum kanalında. Abi neden hayırlı göstermiyor? Abla sabitler misin? Sabitleme yapacağım ama monitörleri çıkaracağım arkadaşlar. Yayınım hep boşuna gitti. O kadar şey yaptım. 4 saat sürdü canlı yayın, ceza aldı arkadaşlar. Evet. Neden ceza aldı? Bilmiyorum ne konuşuldu yayında arkadaşlar. Geçenki videoyu da kaldırdım. Hemen bitti yayın, o da ceza aldı. Bu da ceza aldı. Küfürlü bir şeyler konuştular gene içinde. Söylüyorum, güzel güzel konuşun, güzel güzel yazışın. Kimse kimseye yani böyle kötü söz söylemesin. Biri yapmış orada. Bilmiyorum artık. Dün Müslüman abla. Çınar, benim o ince şarpam neredeydi? Çınar.
Bilmiyorum ki.
Bakalım salondan bıraktım.
Tamam.
Kime diyorum, kız mısın erkek misin, bana mı? Evet, o yapmış herhalde, belki de aldık cezayı.
Kim?
Yapmış işte. Geldi yayının şeyinde düzenini de bozdu. Yaptığımız yayında boşuna gitti arkadaşlar. Ben daha kimseyle bayramlaşmadım biliyorsunuz mu? Siz canlı yayını devam ettirin diye. Ben görseydim onu. Trabzonluyum. Ortalığı karıştırmaya geliyorlar. Adam olsunlar da öyle şey konuşmasınlar. Ne gerek var?
Hadi Çınar yap bir şeyleri.
Tamam.
Ya da hadi. Kapat onu sen. Kart mı attın?
Yo. Atacağım.
Kapatayım yayını Çınar.
Kapat.
Aynen öyle yapacağım. Sude Naz Aksanova selam demiş. Yağmur selam demiş. Ben ne güzel canlı yayın açıyorum oraya. Gelip canlı yayını karıştırıyorlar. Öyle olur mu? İnsanlarda bir şey olur. Utanma olur. Elif sağlıklı selam demiş. Yok. Kapatacağım bunu, boş ver.